Doğru koşmayın. Sürekli ileri koşacaksınız.
Hmm.
Neyle koşacağız?
Nasıl bildim?
Allah.
Efendim.
Ha gel gel.
Ah ah. No,
Gel gel.
Ne
Gel
ne oldu?
oluyor?
gel. Bak. Giydim.
Kaç.
Niye giriyoruz?
<laughs>
<laughs> Neden girdik?
Bas. Bas bas.
Geliyor mu?
Niye giriyoruz? Neden girdin?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Oğlum.
Triplere soktun beni.
Hı hı.
Oğlum koş koş dedin.
Tamam.
Burada kesin bir şey var.
Ay.
Haberinize söyleyeyim de.
Direkt şu dolaba saklanacak.
Hmm.
<laughs> Önümde yine.
Hmm.
Aha.
Ah gir.
Aa,
Gir gir gir.
Lan Allah kahretmesin.
Arda'nın önünde aldım. Ay. Tamam sakin.
Abo bana geliyor.
Hayır.
ben de.
Gelin gelin girin buraya hadi.
İyi hadi bakalım. Gir gir.
Bunu da alıp YouTube'a atarım. <laughs>
Harbiden mi? Çığlık çığlığa korku bölümlerine hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Hı. Hoş geldin.
Hadi bakalım hoş geldiniz.
Alan
Aa.
Oo.
bir tane değil yani bir sürü farklı farklı var.
Tamam.
Ya dediğim gibi bir tanesi arkadan.
Allah.
Ah hayır bu ne?
Aha.
Aklım çıktı. Allah kahretsin dolap bulamadım.
Öldünüz mü?
Arkaya <laughs> koşuyorum.
Sen öldü mü?
Hayır. Arkaya kaçtım. Aklım çıktı. Canım azaldı.
Allah.
Aha yine.
Canım azaldı.
Aa can götürüyor ona bakmayın.
E,
Ne yapıyorsun?
Anam geliyor.
şimdi durun. Geliyor mu?
Ya bir üçlü girelim biz şuraya gelin hadi.
Nerede? Dur. Neredesin?
Aa, herkes başıma toplandı ya lan.
Aa, senin adın ne?
Hmm. Kiviç.
Lan Arda'yı göremiyorum. Arda.
Ha buradayım. Gel gel.
Tamam.
Burada.
Tamam.
Hadi biz girelim şuraya.
Ya.
Şu kapıdan gireceğiz.
Giriyorum. Gir.
1, 2, 3 gir.
Gir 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 gir.
Heh.
Ne yok?
Hemencik, hemencik dolduruyorlar çünkü.
Aynen. Hadi gidiyoruz biz. Nanay olacağız.
Hadi bakalım. Şöyle bir korkalım. Bağıralım.
Reis FIFA oynuyor musun? Ben FIFA sevmiyorum ya pek. Yani oynuyordum da.
FIFA.
Daha çok aksiyon. Merdo oynuyor bak benim kuzen. Futbolu sever.
Hmm. Ben de.
FIFA.
Gibi.
FIFA bitti değil mi? Daha FIFA çıkmıyor. Öyle bir olaylar vardı.
Git.
Oyun sesi neden daha çok hala?
Hadi bakalım.
Ay böyle bir canavar var Arda.
Oy.
Arkadan pıst yapıyor böyle bir saldırıyorsun ona.
Önden siz gidin.
<laughs> Ben direkt Berat'ın arkasında duracağım. Berat
<laughs>
O ses nasıl geliyor?
biliyor oyunu. Değil mi Berat?
Yok.
Ben direkt Berat... Oyun sesi neden kısılıyor?
Güzel.
Oyun sesini 3 yaptım hala çok geliyor.
Tamam.
Haydi bakalım.
Berat biliyorsun değil mi o oyunu?
Lan Hugo.
Yok.
Berat.
Tamam hadi anahtar alacağız. Gelin hemen.
Tamam Arda biliyor. Arda'yı takip edeceğim.
Sadece kapıyı açmayı biliyorum. Heh, aldım. Şuna
Aa bir şey paralar vardı. Ha. Paralar ne işe yarıyor? Ay pardon.
Bilmiyorum.
Paralar ne işe yarıyor?
Berat biliyor musun sen?
Paralar. Money. Money.
Berat da bilmiyor. Benim. Aa kapı yok. Ha, aa kapı buradaymış.
Oyunda koşma hangi tuş?
Gelin gelin açıyorum. Ana kapıyı biri tok tokluyor.
Evet. Merhaba. Oyunda koşma koşu var mı oyunda koşma tuşu?
Kimse var mı? Yok. Bence yok.
Yokmuş.
Hadi bakalım.
Of ama grafikleri çok güzel.
Berat gel, Berat gel.
Arkada kalıyor uyanık ya.
Bir şey diyeceğim. Bu oyunda arkada duran ölüyor.
Aa,
Berat Efe.
Orayı, evet. O yüzden ortada ben durayım. Sizler önde arkada durun.
Yağmur çamur. Yasin'in yaşı 24 falandı galiba.
Ha?
Yaşı kaç diyor da.
24.
Şuradan mı gidiyorduk?
Lan kaybettim.
Hmm.
o da.
Neredesin?
Hmm.
Allah'ım ya. Neredesin?
Ha, tamam.
Buradayız.
Tamam. <laughs> Tamam yürüyor.
Aklımızı alacak.
Paralara bakıyordum. Money money. Tek bildiğim şey şu. Işıklar yanıp sönerse
Hmm.
Kaçıyorsun.
dolabın içine girin. Bak hayır kaçma.
Saklanacaksın.
Dolabın içine gir saklan. Bir de şey nefesinizi tutmanız gerekiyor.
Şurada ne var? Bir dakika. He.
Hangi tuş bilmiyorum ama. O ne?
Yapma.
Arda girme oraya. Arda. Öleceğiz.
Para aldık.
Ha. Para ne işe yarıyor?
Paralar bir işe yarıyor sonra.
Bende 25 takım parası mı acaba? Ay bak burada kesin bir şey çıkacak mı? Yok.
Hay Allah'ım ya. Bunlar nefes neyle tutuluyor?
Evet hangi tuş?
Hmm.
Onları bakalım. Çünkü ölüyorsun yoksa. Hangi Lan nerede Arda? Ha, tamam.
Buradayım da.
Arkada.
Tamam.
Aynen Merdo sever. Ben de severim. Ay. Ya korkmayın bir şey yok gelin ya. Takipten korktum ya.
Dur saklanmamız gerekiyor mu?
O müzik çaldı ya.
Şimdi. Kapı yıkıldı.
Yok ya gel. Niye kaçıyorsunuz?
Ha gel gel.
Ah ah. No,
Gel gel.
Ne oluyor?
ne oldu?
Gel gel. Bak. Giydim.
Kaç kaç.
Niye giriyoruz?
<laughs> Daha.
<laughs> Niye, neden girdik?
Bas. Bas bas.
Geliyor mu?
Niye giriyoruz? Neden girdin?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Oğlum.
Triplere soktun beni.
Hı hı.
Oğlum koş koş dedin. Aklımızı aldın bizim.
<laughs> Dur şimdi burası kapalı ama. Şu kapı açılıyor mu? Ay Allah açılıyor. Arda gir Arda.
Hangi kapı?
Arda
Aa kapı varmış. Tamam boş burası ya.
girin topluca.
Aa.
Aa buradan gireceğiz. Gelin gelin. Aa,
Hmm.
Ah.
orada para var mı?
Aa gelin.
Money money.
Aa şey var. Fener.
Nerede aldın?
Aa bir tane mi alınıyor?
<gasps>
Siz kendinize bakın.
Ne oldu?
Aa, bende çakmak da var.
Arda, Arda. Hı.
Nasıl veriyorum acaba?
Arda hepsini sen aldın ama.
Aa bak orada var mı?
He.
Nerede?
Yokmuş sanırım.
Abi takım arkadaşı olmaz ama.
He. Aa, kapı.
Tamam.
Burada saklanacak yerimiz yok. Gelin.
Nefes tutma tuşu ney mi? Dur dur ne oluyor? Ha.
<laughs>
Ben dolap buldum. Biri geldi mi kaçarım.
Ay dur lan yanlışlıkla girdim.
Geliyor.
Giriyor mu?
Aa yine el feneri buldum.
Geliyor.
Gelin bakayım.
Bö.
Neredesiniz? Ha.
Siz dolapları açsanıza.
Nerede el feneri?
Bilmiyorum ki ya. Ben mi aldım yine?
Kim var? Arda kim ki? Sen Arda mısın?
Ben değil.
Evet.
Kimsin sen? Sen Berat. Arda. Tamam.
Çok geri.
Hı.
Çok gerildik ya.
Ay
Gel bakayım buraya aç.
yok bir şey.
Yok ki. Aa yatağın altına da saklanıyorsun.
Evet.
Güzel.
Gidiyorum ama.
Uf.
Ha? İşte.
Karanlık yerden geç.
<laughs>
Gelin.
Şimdi kapının hepsi açılıyor. Burayı full bitirelim öyle ilerleyelim bari.
Anahtar çok. Kapı.
Efendim?
Ya yanlışlıkla.
Bak bak gel gel.
Oy.
Gel gel. Bak kapı.
Durun durun.
Aa anahtar diyor.
Nerede bilmiyorum.
Tamam işte bütün arabayı arayacağız. Arabayı diyorum, evi.
Ne?
<laughs>
Bütün odaları arayın.
Ay.
Ben çok heyecanlandım.
Oyun güzeldi işte bilen birisi olsaydı.
Arkada mıydı acaba? Aa. Dur bakayım.
Kim o? Saklanan canavar sandım Berat seni. Aklım çıktı.
Hmm.
Deli Berat.
Bir baktım bir siyahlık var kımıldıyor yatağın altında.
Aklımızı alacak.
<laughs> Hmm.
Anahtar
Değil mi? Direkt açılıyordur belki ya.
Yok.
Daha açılmıyormuş tamam.
bu şömine falan olabilir mi?
Bavullarda var mıdır? Ben oyunu bilenler çıldırıyor var ya. Abi gözün önündekini görmüyorsun abi. Ay dur lan girme.
Bu ne?
Berat sen bilmiyor musun Berat?
Bak tablolar da sanki bakılıyor gibi.
Yok.
Aa burada ışık farklı ya.
Hı. Efendim?
Aa burada vardır gelin. Işık farklı burada.
Burası böyle değildi bu arada.
Evet. Lan Berat.
Oyun dedi ki bunlar bulamıyor. <laughs> Ben yardım ediyorum. Oyun acıdı bize.
Aha buldum buldum buldum. Tamam.
Harbi mi? Hadi gidelim.
Helal olsun. Helal olsun bakayım.
Mektuplar bir işe yaramıyor galiba ya. Aksesuar öyle koymuşlar. Hadi açıyorum.
Saniye. Dur dur dur. Heh, tamam.
Burada kesin bir şey var.
Ay.
Haberinize söyleyeyim de.
Direkt şu dolaba saklanacak.
Hmm.
<laughs> Önümde yine.
Hmm.
Aha.
Ah gir.
Aa,
Gir gir gir.
Lan Allah kahretmesin.
Arda'nın önünde aldım. Ay tamam sakin.
Abo bana geliyor.
Saklan.
Sevmediğimiz işlerde çalışıp RP enerjimiz kalmıyor. İhtiyacımız olmayan şeyler alıp. <laughs> Ha bak bu arkadaş biliyor, bilgiç.
İnşallah.
Hadi bakalım. Kurtar götür bizi.
Anahtarı aldım.
O da aldı. Koşturuyor. Burası burası gel.
Emin misin bildiğine?
Abi benim abi benim yok ildi. İl yok.
Neyimiz yok.
Aşağıda. Aşağı yok.
Aa paramız sıfırlanmış.
Hmm.
Bende 35 mi ne vardı? 5 kaldı. Lan kapı kendi başına açıldı.
<laughs>
O arkadaş da arkadan geliyor. Bizi sürüyor öne.
Hmm.
Bildiğine eminiz değil mi? <laughs> Arkadaşlar.
İnşallah.
Benim gidip dolabımı çalmasın.
Ben kaçacağım zaten bu sefer.
<laughs>
En önden gideyim de. Önden gelmiyor zaten. <laughs>
Arda şey oyunda farklı canavarlar var.
Aa,
Oo.
Bir tane değil yani bir sürü farklı farklı var.
tamam.
Ya dediğim gibi bir tanesi arkadan ah hayır bu ne?
Allah.
Aha,
Aklım çıktı. Allah kahretsin dolap bulamadım.
Öldünüz mü?
Arkaya <laughs> koşuyorum.
sen öldü mü?
Hayır. Arkaya kaçtım. Aklım çıktı. Canım azaldı.
Allah.
Aha yine.
Canım azaldı.
Oha can götürüyor. Ona bakmayın.
E,
Ne yapıyorsun?
Anam geliyor.
şimdi durun. Geliyor mu?
Gelin gelin girin buraya hadi.
İyi hadi bakalım.
Hadi bu sefer dayanalım biraz da.
Gir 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 gir.
Bunu da alıp YouTube'a atarım. <laughs>
Harbiden mi? Çığlık çığlığa korku bölümlerine hoş geldiniz.
Aynen aynen.
Hı. Hoş geldin.
Hadi bakalım hoş geldiniz.
Ama ben korktuğumda satabilirim her an böyle birisinin kapısına öp de girebilirim yani.
Hı,
Kusura bakmayın.
tamam.
Hugo hazır mısın yine?
Hı hı.
Haydi bismillah.
Hop yine aynı şarkı.
Almayacağım. Param yok şu an.
Oğlum şey Arda nerede o ekran ya? Bana gelmiyor.
Bilmiyorum bana çıkıyor bak yine çıktı.
Ben de çıktı.
Aa bir bana mı şey yapmıyor oyun?
Bilmiyorum.
Hı.
Tamam. Şey şurada.
Anahtarımızı alıyoruz ilk olarak.
Hadi sen al o zaman.
Hadi ben alayım. Paraları da toplayın.
Buralarda başka bir şey var mı? Yok.
Yine anahtar arayacağız.
Hmm.
Ah aldım.
Hı.
Şimdi açıyoruz kapımızı.
<coughs>
Ay çok yaşa.
Çok yaşa çok yaşa.
So.
He bu arkadaş bilir ya. Kapı niye açılmıyor?
Şimdi yazdı. Bilmiyorum.
Ay kapı kendine başına açılıyor ya.
Hı.
Abi bekle, bizim adam Afrika.
Tamam. Ben telefondan oynuyor Arda.
Ha yazdı. Yok diyor.
Yok ki diyor ya. Aa tamam.
Nasıl?
İyi tamam. Ay. Ama niye kendi başına açılıyorsun kapı?
Yine gerilim müziği başladı.
Kendine gel sen kapısın. Sen Bahtiyar Ziyadeoğlu'sun.
Hmm.
Ay burası çok şey büyük.
Aa şurası bir yer mi? Yok. Parayı al.
Niye ben önden gidiyorum?
Bilmiyorum.
Çocuk çok hızlı gidiyor.
Heh, alın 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 alın.
Ha, ne bu?
Aa çakmak buldum.
Abi yine bana yok ya. Böyle bir şey yok.
Aa bu kapı sakat kapı.
Ne yok? Buzuk.
<laughs>
Aa var kesin bir şey olacak burada bak.
Evet evet.
Var.
Burada saklanacak yer de yok. He?
Ah burada tamam.
O göz neydi öyle ya? Ölmüyordu galiba. Nasıl yeneceğiz ki?
Bilmiyorum.
Ay lan dur.
Gelin gelin arkada kalmayın.
Özel ay, ay bir şey Allah kahretsin bir şey oluyor.
Geliyor.
Saklan.
Bin bin bin. Girin çabuk.
Lan
Berat, Berat Efe kaç.
Hı, yedim.
<laughs> Oy. Işıkları patlattı.
Hı. Şimdi?
Aa yine ölüyoruz.
dur. Arda
Ya hayır ya. Yine öldü.
ne oldu? Ya nasıl öldün?
Ha, ölmedi ölmedi. Bayıldı.
Ne?
Krank krank.
Yok biz devam.
Aç.
Hayır ama dur yayıncı olması lazım ki. Dur şimdi oğlum dursana kımıldama.
Nasıl sen
Şu çok hızlı gidiyor. Oğlum neredesiniz? Tek kaldım.
Berat'la yan yanayız.
Berat
Dur. Karanlıkta mısın Arda?
Bende şey var.
Işığa gelsenize
lampa.
Aa bak bir
ışığa. Bak karanlıkta şey canavar saldırıyor.
Ha buradayız.
Bak karanlıkta canavar saldıracak. Farklı bir canavar var.
mavi ışık var.
Aşağı gelin. Nasıl mavi abi orada mavi nerede?
Aşağı gelin.
<laughs> Nerede mavi?
Ne yapıyorum burada ya? Tam biz yukarı çıkacağız. Yanlış yere gidiyoruz sanki.
Hmm.
Ha yok yok anahtarı bulmuş.
Tamam. Sakiniz. Sakin olacağız. Bak yine bir sesler var.
Ay, <laughs> Korkuyorum diyor.
Bence geldi bu kadar. Yok.
Hamza biz de korkuyoruz. Yine gelecek.
Tamam ilk ataktan başarıyla kurtulduk o zaman. Ay anahtar buldum.
Oh al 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 al.
Helal.
Tamam anahtar bende.
Çakmak var.
Açayım mı?
Bilmiyorum.
Hazır mısınız? Açıyorum. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim.
<laughs>
Hepimizde anahtar.
Merhaba.
Aa burada kesin gelir.
Aa,
Kesin bu bir sürü kapı var. Dolap var. Çocuk çok hızlı gidiyor.
yok.
Bunu küçükler nasıl oynuyor ya? Ben mi çok korkuyorum?
Çok gerici ya.
Evet yani.
Bu da yok.
O bilinmezlik korkusu var ya.
Vallahi herkes kendini kurtarsın.
<laughs>
<laughs> Kolum molum kasıldı harbiden.
Aha.
Tamam geliyor.
Her an.
Ha, bak gir gir gir.
Bak sesler var. Allah,
Yedim.
Allah kahretsin aklım çıktı yine.
Ben de girdim.
O pis yapıyor biri.
Geldi.
Bitti mi?
Böyle olmaması lazım bak. Ha biz gözümüzü gözümüzü kapatacağız sanki.
Işık. Işık. Dur. Çok karanlık burası. Tamam. Dur çocuk gitme. Duyuyor musun beni? Diğerleri bir gelsin de.
Buradayım.
Işıktayız. Şu an biz aydınlıktayız.
Buradayım.
Gel Berat Efe gel yanıma.
Gel gel koşun oradan. Heh. Işığınızı görüyorum ışığınızı. Tamam. Gel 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 koşun buraya. Arda.
Oy.
Arda.
Evet.
Berat.
Ne? Efendim?
<laughs> Çocuklar nefes nefese kal. Bir yerde koşu sahnesi olacak.
Hı.
Ya.
Orada sürekli parkur yapmanız gerekiyor.
Şimdi.
Nasıl parkur?
Ya herkes tek olacak o ekrandayken.
<gasps> Sanırım.
Tamam mı? Ona bir hazırlıklı olun. Sakın geriye doğru koşmayın.
Tam.
Sürekli ileri koşacaksınız.
Hmm.
Neyle koşacağız?
Nasıl bildim?
Allah.
Efendim?
Nasıl bildim?
Uf, örümcek atladı kafama ya.
O sahne yüzden bu oyun popüler diye biliyorum ben.
Hmm.
Kafama örümcek atladı.
Ha, ne?
<laughs>
Ne?
Örümcek fırladı kafama.
Aha, burası yine mavi.
Canımı götürdü ya.
E tamam yani sadece onu bilin ben. Öyle bir sahne olursa sakın durmayın. Sürekli ileri ileri koşun.
Yaradana sığınıp koşacağız artık.
Açıyorum. <laughs> Aç.
Evet.
Açın.
Aynen öyle bir şey olacak.
Aha gel.
Hop. Allah senin belan aklım çıktı ya. Tamam. Tamam. Tamam.
Tamam.
Aa kapı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey
Tamam. Olur böyle şeyler.
Bir şey var.
Abi bir tane de bana verin bir alet evlat. Hadi bir tane abi. Bir tane.
yok.
Aha vallahi aldım. O da bir çak bir şey kalmış.
Aa burası sakat. Abo bak devirdi.
Sakat.
Dur herkes burada mı? Ha, tamam.
Hı hı. O ve AK.
Bak yine bir uğultu. Bak yine bir uğultu sesleri var.
Bak bu kapıyı açtık temin göz vardı.
Göz.
Aynen. Açın be. Hep <laughs> kim açacak açın be.
Var mı?
Hop tamam yok.
Yok.
Aha.
Tamam koşturacağız artık.
Bak burada dolap da yok.
Vakit
Ne oluyor?
geldi.
Kim?
Neredesiniz lan?
Artık korkuyorum.
Buradayız.
Korkuyorum. Ha, oğlum. Aa şey düşüyor.
Kim?
Allah kahretsin.
Ha vuruyorlar.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Korkuyorum.
Geliyor.
Korkma abi.
Aa ışıklar gidiyor yine bakın. Bakın burada dolap bir tane direkt ben atlayacağım o dolaba.
Koş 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 hiç. Bakmayın.
Çocuklar hep beraber gidelim.
Gel.
Yavaş yavaş gidelim hep beraber.
Ben girdim.
Bizim adam yok.
Girin çabuk girin.
Niye? Niye? Niye?
Gideyim.
Gir geliyor.
Allah'ım.
Geldi.
Geldi mi?
Ben öldüm.
Aa canım çok gitti. Ölmedik.
Yo yo nefesimizi tutuyoruz ondan. Abi ışık yakın biriniz.
Ben öldüm.
Ölmedin ya.
Niye?
Aa bayılmış.
Hmm.
<laughs> Berat'a bak ya.
Aa, SS'ini alacağım bir tane.
<laughs> Hmm.
Çocuk bayılmış yazık ya. Yığılmış oraya.
Çıkacak mıyız?
Bilmiyorum.
Çakmak da yanmıyor.
Yoksa devam mı?
Devam devam.
Abi ben niye tekim? Hep beraber gidelim.
Bizim öteki çocuk ne oldu?
Berat'a şey. O çok hızlı gidiyor ya.
O da ölmüş.
Ne?
Arkada arkada dur. Devam devam yürü.
Lance Zimkin. Ya mobilden oynuyor.
Bitirelim artık ya.
Ay Allah senin aklın çıktı. <laughs> Kendim satın dolabı girdim yanlışlıkla. Hmm.
Gerildim.
Nasıl ben de seni izledim.
Hep beraber ölelim değil mi? Ölüşümüzü izleyeceksin Berat.
Git git.
<laughs>
Oha farklı mekan. Merhaba.
Adabi senin can az.
Merhaba.
Aa, buradan gireceğiz.
Oha ne yapıyorsunuz? Vay. Oyunda farklı. Öleceğiz.
Çakmak gazı bitti diyor.
Hissediyorum. Öleceğiz. Çocuk neredesin? Arda bunu açtın mı bu şeyi?
<laughs>
Açtım açtım evet.
O ne işe yaradı?
Ha, burada bekliyor bizi, gel.
Yazmıyor da.
Gelin diyor, kafa sallıyor.
<chuckles>
Geliyor.
Abi. Dolap da yok. Aa gözler. Aa şey Arda. Aa! Görüyorsun direkt. Berat.
Evet sanırım.
Tamam bak şu gözler var ya şimdi.
Hı.
Hı.
O gözler görünmeye başladıktan sonra şey olacak. O dediğim sahne gelecek şimdi.
Hı. Paco.
Evet, o sahne için.
<laughs> Gogo ya.
O sahneyi görün de yarın falan yine oynarsak.
Çok ilginç.
Ay nereye gitti?
Bilmiyorum.
Çocuk.
Harika.
Tek kaldım.
<chuckles>
Buradan mı gitti?
Bence.
He.
Oy.
Evet.
Bana bakıyor bir de.
<chuckles> Uy.
Aa burası. İyi bakın buraya şimdi.
Bakıyoruz, koştur.
Paco.
Allah'ım ya. Aha evet.
Ha.
Evet bu sahne. Of. Niye böyle bir sahne var?
Gördün mü?
Allah kahretsin. Bak en tırstığım şey de bu benim.
Bu.
Üstüme koşuyor.
Aa.
Allah kahretsin. Ya hayır ya hayır istemiyorum öyle şeyler. Kapıyor.
Hmm.
Arkana ayak sesleri geliyor. İşte bu sahne ne abi? Sahneyi sadece biliyorum ben.
Hı.
Allah'ım. Aynen.
Nasıl kaçıyor?
Tamam.
Hı.